Geldik ikinci testimize arkadaşlar. Hemen ilk sorumuza bakalım neymiş? Yukarıda verilen küpte EG uzunluğu 6 birim olduğuna göre küpün hacmi kaç birim küptür diye soruyor. Birim küptür diye soruyor. Küpün nedir? Tüm ayrıt uzunlukları birbirine eşittir. Ve her bir yüzü karedir arkadaşlar. Dolayısıyla karenin bir iç açısı 90 derecedir. Dik kenarlar birbirine eşitse bu hipotenüs nedir? Bunların kök 2 katı, ya bunlardan herhangi birinin kök 2 katına eşit demiştik. Dolayısıyla A buradan 6 bölü kök 2'dir. Burayı da eğer kök 2 ile genişletecek olursak 6 kök 2 bölü 2'den kaç geliyor arkadaşlar? 3 kök 2 geliyor diyoruz. Şimdi bir ayrıt uzunluğu bulduk. Hacmi de nedir küpün hacmi? A küptür. Dolayısıyla biz 3 kök 2'nin kübünü almamız gerekiyor arkadaşlar. Buradan da 27 çarpı 2 çarpı kök 2 gelecektir arkadaşlar. Kaç gelir yani? Hemen bakıyoruz. 54 kök 2 olarak doğru cevabımızı bulmuş oluyoruz. İkinci sorumuza bakalım. Yukarıda verilen küpün hacmi 64 birim küp olduğuna göre taralı yüzeyin alanı kaç birim karedir diye sormuş. Her bir ayrıt uzunluğu birbirine eşittir. Mesela A dersek eğer A küpün 64 birim küp olduğunu biliyoruz. O zaman 1A'ya kaç kalır? 4 kalır arkadaşlar. Peki bir yüzü kaçtır? Yani bir yüzün alanını istiyor bizden. Bu da A kare ile bulunur. Eğer A 4 ise 4'ün karesinden doğru cevabımızın 16 birim kare olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Üçüncü sorumuza bakalım. Bir dikdörtgenler prizmasının hacmi taban alanı ile yüksekliğinin çarpımına eşittir. Nihat küp biçimindeki boş bir kolinin içerisine rafta bulunan ve boyutları 2 birim, 3 birim ve 4 birim olan dikdörtgenler prizması biçimindeki çay kutularını kolinin tabanında boşluk kalmayacak ve kutular üst üste gelmeyecek şekilde yerleştirmek istiyor. Nihat bu kutuları yükseklikleri 2 birim olacak şekilde yerleştirirse rafta 8 kutunun kalacağını, yükseklikleri 3 birim olacak şekilde yerleştirilirse de rafta da 2 kutunun kalacağını söylüyor. Buna göre başlangıçta rafta bulunan kutuların hacimleri toplamı kaç birim küptür demiş. Şimdi arkadaşlar ilk başta bir çay kutusunun hacmini hesaplayalım ne kadardır? Bir çay kutusunun hacmi 2 çarpı 3 çarpı 4'ten 24 birim küptür. Bu sadece 1 arkadaşlar. Peki eğer yüksekliği 2 birim olacak şekilde koyarsa, eğer yüksekliği 2 birim olacak şekilde koyarsa arkadaşlar diğer taban kenarları 3 ve 4 birim olacaktır. Eğer yüksekliği 3 birim olacak şekilde koyarsa da diğer kenarları arkadaşlar 2 ve 4 birim olacaktır. Peki bu 2, 3 ve 4'ün ekoku kaçtır? Yani en küçük ortak katı kaçtır arkadaşlar? 12'dir. Dolayısıyla biz şöyle diyebiliriz. Bu çay kutularının konulacağı küp kolinin bir kenarı o zaman 12 birim olsun diyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla bakın 12 birim olacağından dolayı bunun bir alanı yani bir yüzü 12 birim olacağından dolayı şuraya ayrıtı 4 olanlardan 3 tane koymamız gerekiyor. Ayrıt uzunluğu 3 olanlardan da 4 tane koymamız gerekiyor. 1, hemen şöyle bir tekrar çizeyim. 1, Şurası 2. Şurayı da şöyle 2'ye bölelim. 4. Şu şekilde arkadaşlar. Yüksekliğini 2 olarak koyduktan sonra şuraya 3 tane 4 birim, şuraya da 4 tane 3 birim gelmeli ki 12 olsun. Dolayısıyla arkadaşlar baktığımızda toplamda 3 kere 4'ten 12 tane kutu var. 8 tane de rafta artacak. 12 artı 8'den 20 tane kutu olmuş oldu. Şimdi eğer yükseklik 3 olacaksa arkadaşlar, bakın yükseklik 3 olacaksa yine çizelim hemen bir tane daha şöyle. Eğer yükseklik 3 olacaksa da bu sefer diyoruz ki taban ayrıtlarından biri 2, biri 4 dedik. Yine 12 birim olması gerekiyor. Dolayısıyla şurası yine 3'e ayrılacak arkadaşlar. Şurası da 6'ya ayrılacak. İşte 1, 2, 2 birim geleceği için 1, şurası 2, şöyle yapalım ya da 2, 3, 4, 5, 6 şeklinde 2 birimlik ayrıtlar gelecek. Şuraya da 4 birimlik ayrıtlar gelecek diyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla 6 kere 2'den toplam 12 kutu var. 2 kutu da dışarıda kalıyor. 12 artı 2'den kaç geliyor arkadaşlar? Pardon, 6 kere 3'ten 18. 2 kutu da dışarıda kalıyor. Toplamda 20 tane kutu var. Bakın her türlü dışarıda, yani toplamda çay kutularından 20 tane olduğunu öğrenmiş olduk. Bir tane kutunun hacmi 24 birim küptü. Toplam hacmi istiyor. 20 ile 24'ü çarparsak da doğru cevabımızın 480 birim küp olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz diyoruz. Geldik diğer sorumuza. Yukarıda verilen dik üçgen dik prizmanın hacmi kaç birim küptür diye soruyor. Şimdi 6, 8, 10 özel üçgeninden şuranın 10 olduğunu söyleyebilirim. Tabanlar birbirine paralel olacağı için burası da 10'dur. Şu kenarlar birbirine eşitmiş. Demek ki yüksekliğimiz 10 geldi. Prizmanın hacmi taban alanı çarpı yükseklikle bulunur. Tabanda bir üçgen var. Dik kenarları çarpı 2'ye böldük. Çarpı yükseklik dedik. Şunları sadeleştirirsek 5 olur. 8 kere 6 48. 48 çarpı 5'ten de doğru cevabımızın 240 birim küp olduğunu söyleyebiliriz. Evet, geldik 5. sorumuza. 2020 TYT'de sorulmuş bir soru arkadaşlar. Bir dikdörtgenler prizmasının hacmi taban alanı ile yüksekliğin çarpımına eşittir. Dikdörtgenler prizması şeklinde kapalı bir cam kabın içinde 360 birim küp su bulunmaktaymış. Kap düz bir zemine farklı yüzleri bu zemine tamamen değecek biçimde konulduğunda suyun yüksekliği sırasıyla 2, 4 ve 5 birimmiş. Buna göre kabın hacmi kaç birim küptür diye soruyor. Şimdi öncelikle dikdörtgenler prizmamızı şuraya şöyle bir çizeyim. Bakın. Şimdi dikdörtgenler prizmamızı çizdikten sonra arkadaşlar diyelim ki bunların işte ayrıt uzunlukları A, B, C olsun. Farz edelim ki A, B ve C olsun diyelim. Bunun nedir? İçindeki kap yani hacmi 360 birim küpmüş. Eğer yüksekliği 2 birim olacak şekilde yani A, B tabanına gelecek şekilde koyarsak A çarpı B çarpı 2'den burası 360'a eşit olacak.
BC kenarlarını kullanırsak eğer B çarpı C çarpı yükseklikte 4 olsun. Bu 360'a eşitmiş. Ya da arkadaşlar AC kenarlarını kullanıp yükseklikte 5 olursa, yani bu şekilde yerleştirirsek hacim yine 360'a eşit olacak diyoruz. Şimdi bana lazım olan şey nedir? Kabın hacmi, yani A çarpı B çarpı C. Bunların hepsini çarpalım. A kare, B kare, C kare diyorum. Şunları sadeleştirmeden önce, çarpmadan önce sadeleştirelim ki işimiz kolaylaşsın. 90. Şunları sadeleştirirsek de 72 olur. Şimdi bakın burası 180 çarpı 90 çarpı 72 olmuş oldu arkadaşlar. Eşittir. 180 çarpı 90 çarpı 72 olmuş oldu. Düzenleyelim. A kare çarpı B kare çarpı C kare eşittir. 180'i ben 2 çarpı 90 şeklinde yazarım. 72'yi şöyle yazalım. Şimdi bakın burası bir tane daha 90 olacak ama. Çünkü 180'i nasıl yazdık? 2 çarpı 90 şeklinde yazdık. Bir tane daha 90 var. Bir tane de 72 var. Şimdi burası 2 çarpı 90 çarpı 90 ama ben şu 2 ile 72'yi çarparım arkadaşlar. 2 ile 72'yi çarparsak 144 yapar. 144'ü de nasıl yazarız? 12 çarpı 12 olarak yazarız. Yani bakın 2 tane 12, 2 tane 90 elde etmiş olduk. O zaman arkadaşlar A kare çarpı B kare çarpı, yani her tarafına kare kökünü alırsak eğer A çarpı B çarpı C 12 çarpı 90 olmuş oldu. Buradan da doğru cevabımızı 1080 birim küp olarak bulmuş oluruz arkadaşlar. Ve geldik 6. sorumuza. Aşağıda verilen eşkenar üçgen dik prizmanın her yüzeyi farklı renktedir. Yeşil yüzeyin alanı 10 birim kare, sarı ve mavi yüzeylerin alanları toplamı, şu ikisinin alanları toplamı 28 birim kare olduğuna göre prizmanın görünmeyen yüzeylerinin alanları toplamı kaç birim karedir diye soruyor. Şimdi bu bir eşkenar üçgen prizma olduğuna göre taban ayrıt uzunlukları A A'dır. Eğer şuraya B dersek karşılıklı kenar uzunlukları birbirine eşit olacağı için şuralara da B, B diyeceğiz arkadaşlar. Peki devam ediyorum. Soru benden ne istiyor? Prizmanın görünmeyen yüzeylerinin alanları toplamını istiyor arkadaşlar. Şimdi bakın şurası 10. Bunun aşağıda bir tane daha var aynı üçgenden. Yani bir 10 var. Artı diyorum. Peki A çarpı B artı A çarpı B'nin toplamı 28'miş. Yani 2 çarpı A çarpı B 28 ise 1AB'nin çarpımı 14'tür. Dolayısıyla bunların arkasında kalan bir yüzün toplamı da 14 olacak. Eğer 10 ile 14'ü toplarsak da doğru cevabımızın 24 birim kare olduğunu söyleyebiliriz. 7. sorumuza bakalım. Yukarıda verilen kare prizmanın yanal alanı 120 birim kare olduğuna göre taban alanı kaç birim karedir diye sormuş arkadaşlar. Şuraya x diyelim. Yanal alan nedir? Taban çevresi, yani 4x çarpı yüksekliktir. Bu 120'ye eşitmiş. O zaman x'in 3 olması gerekiyor. Taban alanı kaç olur? 3'ün karesinden 9 olur. Yani doğru cevabımız B seçeneğidir. 8. sorumuza bakalım. Yukarıda verilen kare prizmanın açılımındaki eş 4 dikdörtgenin alanları toplamı kaç birim karedir diye soruyor. Şimdi 6 burası diktir, 10 ise burası 8'dir. Dolayısıyla bu dikdörtgen alanı 6 kere 8'den 48. Her dikdörtgen birbirine eşit olduğuna göre 48 çarpı 4'ten de doğru cevabımızı arkadaşlar kaç olarak bulmuş oluyoruz? 192 birim kare olarak bulmuş oluruz.
Geldik 9. sorumuza. Tabanı kare biçiminde olan kare dik prizma şeklindeki bir tahta parçasının taban ayrıt uzunluğu yüksekliğinin 2 katına eşittir. O zaman ben yüksekliğine eğer x diyecek olursam bir ayrıt uzunluğu nedir? 2x'tir. Aynı şekilde 2x'tir. Aynı şekilde 2x'tir. Yükseklik de x'tir dedik. Devam ediyorum. Bu tahta parçasının içinden bir ayrıt uzunluğu tahta parçasının yüksekliğine eşit olan bir küp çıkarılıyor. O zaman bu küpün her bir ayrıtının uzunluğu x'tir. Oluşan şeklin görünümü aşağıda verilmiştir. Son durumda oluşan şeklin yüzey alanı ilk durumdaki tahta parçasının yüzey alanından 8 birim kare fazladır. Buna göre ilk durumdaki tahta parçasının hacmi kaç birim küptür diye soruyor arkadaşlar. Şimdi bakalım. Öncelikle diyeceğiz ki bunun içerisinden bu küpü çıkarttığımızda şu alt ve üst kare kadar kaybımız var. Yani nedir arkadaşlar? Toplamdaki yani çıkarttığımız yüzey 4x kare. Şöyle diyelim. Yani şu 8 birim kare daha fazlaymış. Doğru mu arkadaşlar? X kare üst tabandan, bir x kare de alt tabandan toplam 2x kare kadar bizim kaybımız var. Peki ne kadar kazancımız var arkadaşlar? Ona bakalım. Bakın şurada bir yüzey var x kare kadar. Şurada bir yüzey var x kare. Şurada var ve de bunun karşılığında var. Yani 4x kare kadar da kazancımız var. Bu aradaki fark işte 8'e eşitmiş. Dolayısıyla 2x kare 8'e eşitse x kare 4'e eşittir. Bu durumda x 2'dir diyeceğiz arkadaşlar. Benden ilk durumdaki tahta parçasının hacmini istiyor. Taban alanı nedir? 4x karedir. Bir de yükseklik var. Yani 4x küpü istiyor. X 2 ise eğer 4 çarpı 2'nin küpünden doğru cevabımızın 32 birim küp olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz arkadaşlar. Ve geldik 10. sorumuza. Ayrıt uzunlukları 4, 5 ve 7 birim olan bir dikdörtgenler prizmasından kesişen tüm ayrıtları birbirine dik olan bir parça çıkarılmasıyla elde edilen cisim şekilde verilmiştir. Buna göre elde edilen bu cismin hacmini istiyor. Önce tüm cismin hacmini bulalım. Taban alanı çarpı yükseklikten tüm cismin alanı kaçtır arkadaşlar? 140'tır. Peki devam ediyorum. Çıkarılan cismin hacmi kaç? Yine taban alanı. Bakın tamamı 7 idi. Şurada 4 kalmış. Demek ki şurası 3. Burası da 3. Yükseklik kaç? Bakın tamamı 4. Şurada 2 kalmış. Demek ki burası da 2. O zaman taban alanı çarpı yükseklikten arkadaşlar kaç gelir? 18 gelir. 140'tan da 18'i çıkartırsak doğru cevabımızı kaç olarak bulmuş oluruz arkadaşlar? Doğru cevabımızı 122 olarak bulmuş oluruz diyoruz. Ve geldik 11. sorumuza. Yukarıda verilen dikdörtgenler prizmasında A üssü C uzunluğu kaç birimdir diye soruyor. Şimdi bakalım burası 4 ise, gerçi buraya yazmaya gerek yok. Burası 2 ise burası da 2 birimdir. Peki devam ediyorum arkadaşlar. Burası 4'tür. Dikdörtgenler prizması olduğu için şurası diktir. 3, 4 ise şurası 5'tir. Aynı zamanda burası da diktir. O zaman ben şu x kareyi nasıl bulurum? Ya x'i nasıl bulurum? Pisagor'dan x kare eşittir 2'nin karesi artı 5'in karesi diyeceğim. Bu durumda x kare eşittir 4 artı 25'ten 29 gelir. X kare 29 ise x kaçtır? Kök 29'dur. Doğru cevabımız B seçeneği olacak arkadaşlar. Ve geldik testimizin son sorusuna.
Başlangıçta tüm yüzleri beyaz renkli olan bir dikdörtgenler prizmasının bir yüzü kırmızıya, bir yüzü maviye, bir yüzü sarı renge boyanıyor. Kırmızı boyalı yüz haricindeki yüzlerin alanları toplamı 82 birim kareymiş. Şimdi ben bu dikdörtgenler prizmasının yani tüm alanına x dersem kırmızı boyalı yüzü çıkarttığımızda 82 birim kare elde ediyormuşuz. Mavi boyalı yüz haricindeki yüzlerin alanları toplamı 79 birim kare ise x'ten mavi boyalı yüzü alanını çıkartırsak 79 elde ediyoruz. Sarı boyalı yüzü çıkartırsak da tüm yüzlerin alanını 74 birim kare olarak elde ediyoruz arkadaşlar. Dikdörtgenler prizmasının yüzey alanı yani x'i istiyor. Şimdi bunları eğer toplarsak 3x eksi parantezinde k artı m artı s 82 artı 79 artı 74 de 235'e eşit olacak. Şimdi şu k artı m artı s'nin şöyle bir ortak özelliği var arkadaşlar. Dikdörtgenler prizmasının toplam 6 yüzü vardır. Bakın bu da 3 yüzden biri. O zaman tüm yüzün nedir? Yarısıdır diyeceğiz arkadaşlar. Dolayısıyla 3x eksi x bölü 2 235'e eşit olmuş oldu. Şuraya bakacak olursak burası 5x bölü 2 yapar. 5x bölü 2 235'e eşit oldu. Dolayısıyla arkadaşlar buradaki işlemi yaptığımızda yani işte her tarafı 5 ile sadeleştiririz. Her tarafı 5 ile sadeleştirdiğimizde 47 yapar. 2'yi de karşı tarafa çarpan olarak atarsak 47 çarpı 2'den doğru cevabımızı 94 birim kare olarak bulmuş oluruz arkadaşlar ve böylelikle test 2'nin de sonuna geliyoruz.